Dürzilik nedir? İslam dışı batıl bir mezheptir. Fatımi halifelerinden El-Hakim bi Emrillah El-Mansur bin El-Aziz Billah'ın veziri Hamza bin Ali tarafından kurulmuştur. Bu mezhebin görüşlerini benimseyen kişilere Dürzi denir. El-Hakim etrafa dailer göndererek kendi sapık görüşlerinin propagandasını yaptırırdı. Mezhebe davet etmek için etrafa gönderilen din adamlarına dai denir. Propagandacılarından yani dailerinden biri olan Nuştekin et-Dürzi'nin ismine izafetle Dürzilik diye anılır. Siyasi ve itikadi bir mezheptir. Şiiliğin İsmailiye kolundan doğmuştur. El-Hakim 6. Fatımi halifesidir. Uluhiyet yani tanrılık iddiasında bulunmuştur. Mektuplara Bismillahirrahmanirrahim ifadesindeki Allah kelimesini çıkarıp yerine kendi adı olan Hakim kelimesini koyarak elde ettiği Bismil Hakim Errahmanirrahim diye yazdırırdı. Hutbede kendi ismi okunduğunda halkı ayağa kaldırırdı. Mezhebe bağlı olanların artık dalalete düşürülmeyeceklerini ve hiç kimsenin kendilerine zarar veremeyeceğini söylerdi. El-Hakim'in veziri Hamza bin Ali bu mezhebin imamıydı. Bu arada El-Hakim'in önceki dailerinden Nuştekin ed-Dürzi ya da Anuştekin ed-Derezi kendisinin imam tayin edilmesi için faaliyet gösteriyordu. Fakat aşırı fikirleri halkı isyan ettirdi, 1020'de öldürüldü. Halkın tepkisi üzerine propaganda faaliyetlerine bir süre ara verildi. Ancak Hamza bin Ali propagandalara yeniden başladı. Etrafa dailer gönderdi. Çok sayıda taraftar topladı. El-Hakim 1021 yılında El-Mukattam Dağı'nda kayboldu. Hamza bin Ali de inzivaya çekildi. Bunun üzerine Hamza'nın 4. vasisi Ali bin Ahmet mezhebin başına geçti. Ölen birinin vasiyetini yerine getirmekle yükümlü olan kimseye vasi denir. Fakat El-Hakim'in yerine halife olan Ali bin El-Hakim Dürzîleri takip etmeye başladı. Bunun üzerine Dürzîler faaliyetlerini gizli olarak sürdürmeye başladılar. Fakat daha sonra tekrar açıktan çalışmalara başladılar. Teym Vadisi, Sayda, Beyrut ve Şam'da yayıldılar. Haçlı seferlerinde Hristiyanlarla işbirliği yaptılar. Müslümanlara karşı birlikte savaştılar. Günümüzde Lübnan'ın dağlık bölgelerinde, Suriye, Filistin ve Ürdün'de yaşamaktadırlar. Lübnan Anayasasına göre özel hakları vardır. Orta Doğu'da siyasi güçleri ve etkinlikleri vardır.
Dürzilik, Kur'an'da sırat-ı müstakim diye adlandırılan doğru yolun dışındaki batıl yollardan biridir. Bu bakımdan İslam mezhepleri içinde sayılmaz. Kur'an-ı Kerim sırat-ı müstakimin dışına çıkılmaması gerektiğini birçok ayette bildirmiştir. İşte benim doğru yolum bu. Ona uyun. Başka yollara uymayın ki sizi onun yolundan ayırmasın. En'am 153. Tüm bunlara rağmen ne gariptir ki Dürzîler kendilerini gerçek tevhid inancına sahip, yani muvahhidun olarak görürler. Allah hakkında İslam'da yeri olmayan tecessüm, yani Allah'ı bir cisim olarak tasvir etme, hulul yani ruhun bir canlıdan başka bir canlıya geçmesi gibi inançları vardır. Ancak bu konuları çok karışık bir şekilde yorumlarlar. Onlara göre Allah'ın bir gerçek uluhiyeti yani lahut ve bir de beşeri tezahürü yani nasut vardır. Allah kendisini beşer idrakının kavrayabilmesi için bir insan şeklinde yani el-hakim olarak göstermiştir. Aksi halde insan Allah'ı gerçek uluhiyetiyle tanımaya güç yetiremezdi. El-Hakim'in Allah'ın beşeri tezahürü olarak imamet mevkiine oturması ve Allah'ın tebliğini üstlenmesi Allah'ın gerçek tevhididir. Bu gerçek tevhide ulaşan kişinin artık ibadet mükellefiyeti kalmaz. Zira zaten buna ihtiyacı da yoktur. Bu sapık inanışın mensupları İslam'ın saf ve temiz tevhid akidesini nefs ve hevalarına uyarak bulandırmışlar ve olmayan sıfatları Allah'a izafe etmişlerdir. Halbuki gerçek tevhid inancına göre Allah birdir, sameddir. Her şey varlığını ve bekasını ona borçludur. Her şey ona muhtaçtır. O hiçbir şeye muhtaç değildir. Her şeyin başvuracağı, yardım dileyeceği tek varlık O'dur. Kendisi doğurmamıştır ve başkası tarafından doğurulmamıştır. Hiçbir şey onun dengi olmamıştır. İhlas Suresi 1-4. Ayetler. Dürziliğin Hamza bin Ali tarafından ortaya atılan inanç esasları özetle şöyledir. 1. El-Hakim bi emrillahı Allah bilmek. Onlara göre hakim Hazreti Muhammed'in şeriatını neshetmiştir. Yani ortadan kaldırmıştır. 2. Emri tanımak. Bu yaratıkların en şereflisi olarak kabul edilen Hamza bin Ali'dir. 3. Hududu tanımak. Bunlar Hamza ile birlikte 5 vezirdir. 4. 7 esası bilmek. Şu 7 akide iptal edilmiştir. Kelime-i şehadet, namaz, oruç, hac, zekat, cihat, velayet ki İslam'da böyle bir inanç yoktur. Bunların yerine 7 vasiyet konmuştur. Bunlara vesaya veya hisal denir. İptal edilen 7 akide yerine getirilen 7 vasiyet şunlardır. 1. Sözde doğruluk. 2.
İman kardeşlerini koruma ve karşılıklı yardım. 3. Önceki ibadetler ve batıl inançların tamamını terk. 4. İblisi ve bütün şer güçleri tanımama. 5. Allah olarak hakimin birliğine iman. 6. Ne olursa olsun fiillerine sahip olma. 7. Açık ve gizli olarak hakimin ilahi iradesine teslimiyet. Ahiret ve ahiretle ilgili cennet, cehennem, arş, kürsi, hesap, ceza, mükafat gibi şeyler hep bu dünyadadır. Dini bakımdan Dürzîler akıllılar ve cahiller olarak ikiye ayrılır. Akıllıların özel kıyafetleri vardır. İnanç esaslarına bağlıdırlar. Şehvetlerden kaçınırlar. Sigara ve içki içmezler. Hırsızlık ve zina gibi kötülükleri yapmazlar. Bunların önderlerine Şeyhül Akl denir. Cahillerin dünyevi lezzetleri tatmalarında bir sakınca yoktur. Refah içerisinde yaşayabilirler. Misafirperverlik, israftan sakınmak ve ahlaki değerlere önem vermek gibi özellikleri bulunan Dürzîler, İslam inançlarını hiçe saydıkları ve iman esaslarını da keyfi olarak tahrif ve tağyir ettikleri için Müslüman sayılmazlar. Tağyir, bozma ve değiştirme demektir. Allah cümlemizi İslam dışı inançlardan korusun. Amin.